Öncelikle hoş geldiniz. Kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Kevork Diran Büyük Simkeşyan, Getronagan Lisesi'nden Yetişenler Derneği Başkanıyım. Tabii doğal olarak da Getronagan Lisesi mezunuyum. Bugünkü davet için buradayım.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ee, yüzüncü yıl ile ilgili ne düşünüyorum? Aslında e, tarihçi dostumuz Sinan orada çok güzel anlattı. yüz yıl e, dokundum ben bir ekol, bir okul, bir gelişme, bir e, çağdaşlığa doğru gidiş. E, umarım bugün olduğumuzdan çok daha iyi, yapılanlardan çok daha iyilerin yapılabileceği bir e, dönem yaşarız bundan sonra.
Son olarak üniversitemizin yapmış olduğu bu etkinlikle ilgili neler düşünüyorsunuz?
E, yirmi dokuz Ekim her zaman için çok önemli. Ee, ama böyle bir blok mesela yüz yıl, yüz yılın şahitliğini yapmak öyle kolay bir şey değil. Ee, en iyi, en geniş, en doğru şekliyle anılması ve anlatılması gerekiyor. O yüzden böyle bir yüzüncü yılda tanıklık etmek, etkinliğini düzenlemek, bunu düşünmek gerçekten çok değerli. Düşünenleri de, bizi davet edenleri hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çalışmalar.